Merhaba dostlar, Alanya Emlak Takip'ten yepyeni 2+1 Mahmutlar Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde kiralık Amerikan mutfak bir dairemizi tanıtacağız. Dairemizin giriş alanı, salon ve mutfak bu şekilde. Salondan da hemen caddeye bakan kısmındaki balkonuna çıktığımız zaman oldukça geniş bir balkonu bizi karşılamakta. Caddeden sokak görüntüsü bu şekildedir. Sağlık ocağına 100 metre mesafede A101, Şok, BİM, Migros, aklınıza gelebilecek bütün marketlere yürüme mesafesindedir. Dairemizin net kullanım alanı 85 metrekare, brüt kullanım alanı 105 metrekaredir. İç boyası komple yeni yapılmıştır. 10 katlı binanın ikinci katındadır. Mutfak mobilyalar oldukça yeni ve güzeldir. 2 adet tuvalet, 2 adet banyo mevcuttur. Giriş alanı bu şekilde. Hol, şu hemen sağ tarafa büyük bir dolaptan ayakkabılık yaptırabilirsiniz. Girişten hemen şöyle sol tarafta bir odası daha var. Bu oda da oldukça büyük ve geniş, çocuk odası ve misafir odası yapımına uygundur. Bu oda da yine balkona çıkmaktadır. Balkon kapıları sürgülü kapı olup ısı ve ses geçirmez özelliği vardır. Balkonu cam balkonuyla kapatılmıştır. Herhangi bir masrafı yoktur. Karşıda görüyoruz, görüntülü konuşma sistemi var. Bu ortak kullanım tuvalet ve banyosudur. Oldukça geniş, 2+1 bir daireye göre yeterlidir. Hemen burada da çok büyük bir yatak odası mevcut. Yine yatak odasında balkona çıkmaktadır. Sürgülü kapımız vardır. Ebeveyn banyosu ve tuvaleti de mevcuttur. Yeni yapılmıştır. Temiz ve kullanışlıdır. Hemen yatak odasından balkona bu şekilde çıkıyoruz. Burası da kapalı cam şeklinde balkondur. Cadde, karşıdaki market, manav her yeri yürüme mesafesindedir. Fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için lütfen profil numaramızdaki numaradan ulaşın. Tekrar salona gezdiğimizde gün boyu ışığı alabilecek bir lokasyondadır. Hemen binanın girişi lobi şeklinde bu şekilde güzel, oldukça geniş dizayn edilmiştir. Binamızda çift asansör, yangın merdiveni, jeneratör, açık otopark, açık havuz, her şeyi mevcuttur. Alanya bölgesinde kış aylarında elektrik çok sık gittiği için bu jeneratör hayatınızı büyük ölçüde kolaylaştırılacaktır. Oldukça büyük bir açık otoparkı vardır. Dairemiz kiralıktır. Fiyat bilgisi ve detaylı bilgi için lütfen bize ulaşınız. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim.